Bir başkadır benim memleketim. İstanbul'da Türk Telekom Arena'da Ayten Alpman'ın sesiyle gerçekten tüyleri diken diken eden bir manzara. Ultra Aslan Galatasaray taraftar topluluğu öyle güzel bir koreografi gerçekleştiriyor ki birlik ve beraberlik içerisinde tek Türkiye pankartıyla ve Galatasaray'a başarılar, mücadele başladı. Burak oldu bölgeye doğru. Maçtaki ilk şans Galatasaray adına, Burak açıyı buldu ama dar bir açı ve Galatasaray adına ilk köşe vuruşu olmuyor. Thiago. Şut pozisyonu var. Etkili değil. Vietto. Yerden tehlike var. Top ağlarımızda Griezmann. Dakika 18. Tek vuruş ve tekrar izliyoruz bu noktada. Antoine Griezmann. Görüyorum. Denayer de orada. Kavisli iyi noktaya, kafa vuruşu dışarıya. Son anda bir müdahale tespit et kanat. Bir orta şansı daha. Muslera yükselemedi. Top ikinci kez ağlarımıza gitti. İki rakip arasında Podolski, Sneijder tek top, Emre şut etkili değil. Farkı bire indirme çabası içindeyiz. Pozisyon arıyoruz. Karol. Sneijder. Uzak mesafeden vurdu. Son anda Oblak. Galatasaray'ın. Karol'den orta hazırlığı. Umut yükseldi. Bir kafa dışarıya. Umut Bulut. Sneijder'den pas. Offside yok. Ceza alanı Podolski ortaya. Umut vuruyor. Savunmadan müdahale var. Ve korner. Ne geldiler? Podolski ceza alanında Burak Yılmaz, Umut Bulut. 6 oyuncu uzak noktaya doğru bu kez. Denayer bir kafa dışarı. Sneijder ortalayacak. Öyle doldu. Burak kafayı vurdu ama Astana 0 ve İstanbul'da ikinci yarı başlıyor. Yasin'in oyuna girmiş olması. Bu arada Yasin'e gelişiyor atak. Şimdi Umut'a bıraktı. Umut kaleye baktı. İlk anda vuramadı. Açıyı kaybetti. Denayer. Denayer riskli bölgede. Neyse ki şansı yanında. Devam ediyor Denayer. Top hala kendisinde. Şimdi Yasin. Ceza alanında 3-4 Galatasaraylı Yasin. İkinci rakibi sıyrıldı. Kaleye baktı. Dönüyor savunmadan. Denayer orta hazırlığı. Geriye doğru pas kısa düştü. Sneijder buna rağmen kaybetmedi. Wesley Sneijder, Denayer ceza alana sokuluyor. Denayer ortaya. Şut Podolski. Yani o bildiğimiz Karol tek top başarılı. Sneijder iyi döndü. Sneijder sokuldu. Derinlemesine pas. Şimdi Burak iyi pas açıyoruz. Ceza alanı içi. Ortaya. Podolski yükselecek. Yükselemedi. Dönen top Umut geriye. Sneijder'e gelmiyor Karol. Galatasaray'ın baskısı. Yasin. Selçuk tekrar Yasin'in olduğu bölgeye doğru. Yasin iyi döndü yine. Sağ kanatta Dina ayrıldı. İyi pas. Ceza alanı 3 Galatasaraylı. Orta. Ceza alanı Umut'u geçti. Son anda kafayla müdahale. Orta hazırlığı. Orta Umut. Kafa dışarıya. Umut Bulut. İyi yayınlanacak bu arada Burak ceza alanı içinde iyi pas. Çok ilginç bir an. Yani bir futbolcunun yaşayabileceği en şanssız anlardan biri. Juanfran'ın pası. Gabi ortaladı. Muslera tehlike var. Dönüyor Dinayır'dan. Sneijder. Sneijder'in pası ceza alanı içinde. Burak döndü vurdu. Etkili bir şut değil. Yasin sıyrıldı. Yasin üstten al.